Herkese tekrar selam arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Çayımı içiyorum. Bir taraftan yaprak sarıyorum ama elimi silip silip bardağı tutuyorum. Yani diğer türlü tutmam mümkün değil. İçi çok yapmışım. Umarım artmaz arkadaşlar. Ben yaprakları sarmaya başladım şöyle. Lahananın yarısını tekrar buzluğa attım. Arkadaşlar o kadar kolay ki lütfen bu şekilde yapın siz de. <laughs> Rica ediyorum. <laughs> Haşlamayla falan uğraşmayın. Gerçekten artık içmeyeyim. Bakar mısınız? Yani direkt haşlanmış gibi suyunu sıksın diye, bıraksın diye bıraktım. Bakar mısınız? Direkt haşlanmış gibi. Bu buzluktan çıkan lahana. Yıkadım, tek tek ayırdım. Yarısını kestim arkadaşlar. Donken, yani çok donken kesilmedi tabii ki. Biraz beklettim. Bir 10 dakika falan bekledi. Sonra kestim. Yarısını tekrar buzluğa attım. Bakar mısınız? En şey kısmı bu. En dip kısmı yani. Yani haşlanmış gibi direkt şu damarlarını kesip saracağız. Çok kolay oluyor. Bunlar da en dış kabukları. Şöyle tek tek hala soğuklar ama. Yaprağımda şu kadar kalmış. Bunları da saralım. 3 sıra olacak herhalde. Bunu sarayım, sonra lahanaya geçeyim. Ayrı ayrı tencerelerde pişireceğim. İçim çok fazla mı? Gerçekten. Bakar mısınız? Karıştıra karıştıra sarıyorum. Dibine çöktü yağ. Ama çok fazla yapmışım yine. Evet, saralım. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Videomu beğendiniz mi? 30 dakikalık videoda sıkılmadınız değil mi? Şu an ben hala yüklüyorum ama siz bu videoyu izlerken tabii ki onu da çoktan izlemiş olacaksınız. Nasıl olmuş? Sıkılmadınız değil mi? Kemal hala gelmedi. Bu saatlerde gelir diye düşünmüştüm. Saat yeni 10.30 oldu arkadaşlar. 10'da başladım ben de zaten. 2 bardak çayımı koltukta içtim. Hani sararken içemem, soğuturum diye. 2 bardak çayımı orada içtim. 3. bardağı buraya getirdim artık. Burada içtim. Çayın altında kapattım. Öyle. Daha küçük tencereye alabilirim belki. Yani 3 sıra çıkarsa belki bunun bir küçüğü var bu tencerenin. Belki onu alırım direkt yaprakları. Büyük tencerede gerek yok. Lahanayı da buna sararım. Onun için de büyük tencere getirmiştim. Selam arkadaşlarım. Saatlerimiz 2'ye geliyor. Ben şöyle ocağa çorba koydum. Dün en son sarmada kalmıştık biliyorsunuz. Onları sardım. Akşam gece pişirdim. Anlatırım. Gösteririm birazdan da. Şöyle biliyorsunuz bu yarmayı çokça haşlayıp buzluğa atmıştım tek poşet halinde. Onu ikiye böldüm. Böyle direkt suyun içerisine ocağa alıyorum. Kaynatıyorum bu şekilde. Çözülüyor zaten. Diğer türlü direkt yoğurdun içerisine attığım zaman kesilebiliyor çorba. Bu şekilde garanti alıyorum. Terbiyeliymiş gibi yapıyorum yani yoğurt çorbasını. Burada un yoğurt var. Kaynayınca bunu ekleyeceğim içerisine.
En sonunda yağını yakarız. Kolay oluyor böyle yani, pratik oluyor. Şunu güzelce bir çırpayım da kabım küçük. Niye böyle bir şey yaptım? Neden öyle bir şey yaptım acaba? Kemal evdeydi. O geç gitti arkadaşlar. Onunla kahvaltı yaptık. Ben de bugün dün yorulmuşum kız şaka maka. Gerçekten. Dün anlamadım. En son yatağa girdiğimde anladım. Yorgun olduğumu. Hepsini anlatacağım. Şöyle çorbamızı bir yapalım da. Şöyle çırpayım bunu burada. Yumurta eklemiyorum ben. Çoğu zaman eklemiyorum yani. Eklediğim zamanlarda oluyordur. Ama bu sefer yine eklemeyeceğim. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Makinede beyazları attım. Onlar da yıkanıyor. Ve yeni aldığım deterjanı denedim. Ben turşu hiç kullanmadım herhalde ya. Yani hiç hatırlamıyorum gerçekten. Onu merak ettim. Onunla bir dedim yıkayayım. Yine tabii ki Arap sabunu ve soda koydum. Havlular, çoraplar. Onlar yıkanıyor şimdi. Hava yine mis gibi, mis gibi gerçekten. Evet, kaynamaya başlıyor yavaştan. Şöyle kesilmesin diye birazcık yoğurtlu sosuma ekliyorum suyundan. Böyle pratik oluyor. Evet, çorbam yeteri kadar kaynadı arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Yağını da yaktım. Şöyle hazır. Altını kapatmıştım, soğumuş. Evet, çorbamız hazır.
Çorba yaparken aklıma geldi. Dedim ki sonra neyse yapmayayım, bu kadar sarma var, dolma var dedim. Sonra Kemal'in onları yemek olarak kabul etmeyeceği geldi aklıma. <laughs> Ve şöyle bir patlıcan yemeği yapayım dedim hazır patlıcan da varken. Buraya 2 tane patlıcan doğradım. Burada soğan, kapya biber ve yeşil biber var. Bunları bir kavurayım arkadaşlar. Domates sos ekleyeceğim. Domates ekleyeceğim. Sos değil. Salça, sarımsak, patlıcan. Patlıcan yemeği, yani klasik patlıcan yemeği yapacağım. Su da koyayım kaynasın. O kavrulsun o arada. Tencerelerimde ebat olarak çok sıkıntı çekiyorum arkadaşlar. Benim için ideal tencere boyu şu. Bizim için değil daha doğrusu. Benim için değil de 3 kişilik bir aile için ideal tencere boyu şudur. Çorba da yapsanız, yemek de yapsanız ne az olur ne çok olur. Gerçekten bu bile çok da aslına bakarsanız. Ama yani ideal boy bu. Diğer benim tencerelerim hep koca koca, gerçekten kocaman kocaman tencerelerim var. Kullanılmıyor. Duruyorlar öyle. Böyle şu boy 3-4 adet tencere almam gerekiyor. Elimin altında sürekli olması için. Ne yapacağız bilmiyorum. Böyle kavrulsun. Daha sonra salça ekledim. Şimdi domates ve sarımsak ekleyeceğim. Patlıcanlar da çekirdekliymiş. Şöyle pişsin bakalım. Evet, sarmamızı da burada dolaba koymuştum. Size de böyle koydum ama nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu gece pişirdim. Hatta Ceylin sabah okula götürdü bundan. Çünkü o götüreceğim dediği için pişirdim. İnanın yoksa saat neredeyse herhalde bunları kapattım. Saat 1.30'a falan geliyordu. Arkadaşlar lahana çabuk pişti de sarma biraz yapraklar sert olduğu için, yani haşlamadığım için daha doğrusu biraz uzun sürdü pişmesi. Bakar mısınız? Benim hiç böyle incecik incecik lahana sardığım çok görülmemiştir. Yani böyle buzluktan çıkarttığınız zaman haşlamadan da yumuşak oluyor. Ben ilk bunu geçen sene yapmıştım, hatırlar mısınız? Çok tereddütte kalmıştım nasıl olur acaba falan diye. Şimdi bundaki negatiflik şu arkadaşlar. Haşlarken lahana böyle pis pis kokuyor ya.
Bunda haşlama yapmadığımız için pişerken kokuyor. Dün gece Kemal saat 3'e geliyor. 2.30-3 gibi geldi herhalde. Eve geldi, diyor ki bu ev ne kokuyor? <laughs> Gerçekten çok pis kokuyordu. Bak ben de lahanayı çok severim ama gerçekten pis kokuyordu. O kadar havalandırmama rağmen evin içerisinde kalmış arkadaşlar. Kahvaltıda bana hala diyor ki neden lahana pişirdin gece? Ne yapayım? Çocuk okula götürecekti dedim. Ceylin seviyor ya. İkisinden de koydu. Şimdi yoğurt çorbamız var. Patlıcan yemeğimiz var. Yemeğimiz de pişti. O da güzel oldu. Güzel güzel oldu. Bilmiyorum tadını ama güzel görünüyor. Bir de ben patlıcan yemeği uzun zamandır yapmıyorum. Yani böyle patlıcanı farklı şekillerde yaptım ama yemek olarak epeydir yapmıyorum. Kahve yapayım. Bugün Ceylin geç çıkıyor. Bugün de benim için ekstra yavaş bir gün. Yani böyle her şeyi böyle yavaş yavaş yapıp böyle keyif yapma günü bugün. Kemal'le kahvaltı yaptık. O 2 bardak çay içti içmedi. O tekrar çıktı. İşi vardı. Erken çıktı biraz. Ondan sonra ben de böyle balkonda kaldım arkadaşlar. Yani gerçekten oturdum kaldım. Çayımı içtim. Sonra hemen arkasından bir kahve yaptım. Kahveyi içtim. Yani böyle herhalde bir rahat bir saat falan oturdum balkonda Kemal'den sonra. Baktım evimin de öyle çok işi yoktu. Evi de kirlenmemiş bile. Bizim ev herhalde Kemal kirletiyor. <laughs> Kemal yoktu, evde kirlenmedi. Ondan sonra öyle işte keyif yaptım. Sonra işte çamaşır attım, çorba yaptım, yemek yaptım arkadaşlar. Bu saat oldu işte. Böyle yavaş ve keyifli bir gün. Gerçekten buna da ihtiyacımız var. Arkadaşlar. Şöyle kahveli çikolatalarım var. Kahvenin yanında kahveli çikolata da bilemedim. Oyun havası açmıştım böyle enerjim biraz daha yükselsin diye. O da ta eski zamanlardaki oyun havalar çıktı arka arkaya böyle. Sanki şurada bir gülücük çıkmış gibi. Balkona çok güneş geliyordu ama bakayım nasıl. Şu kapatmıştım. Açabilirim artık, çok gelmiyor. Bulutun arkasına geçmiş. Nasıl mis mis hava. Çocuklar çıkıyor. Burası bu saatlerde bir yoğunlaşıyor. Servisler, otobüsler. Kahvemi içtim. Perdeyi açtım. Akşam oldu. Kızlar, yemek saati. Şöyle patlıcan yemeğimiz.
Hı? <laughs> Güzel görünüyor. Tadına bakmadım ama benim kameram niye böyle? Şimdi bilmiyorum ki, görmedim puanlamayı. Evet bakın. Güzel görünüyor. Kötü olur mu yapılan yemek, değil mi? Şöyle bize afiyet olsun. Evet, akşam kahveleri de içiliyor. <laughs> Tam bebek değil mi? Tam bebek değil de ne? Ova, 2-3 yudum içtik balkonda. Kemal oyun oynuyor. Ben de burada dizi izliyorum. Ben böyle 3-4 haftadır Bahar izlemiyorum bu arada. Gerçekten ne oluyor hiç de merak etmiyorum. Çünkü bilemedim. Hoşuma gitmiyor yani son bölümleri. Kıskanmak var ya Now'da. İzliyor musunuz? Onu izliyorum. Dünkü video uzun oldu ya, bu videonun kısa olmasında herhangi bir sakınca yoktur diye <laughs> düşünüyorum. Çok bir içerik yoktu. Gerçekten çok durağan bir gündü. Gerçekten arkadaşlar. Kitabı bitirdim bu arada. Yani neredeyse yarısındaydım herhalde. Geçen hafta, bu hafta hiç elime alamadım. Hiç hafta sonunda dahil hiç elime alamamıştım. Bitirdik. Bugün kitabı bitirdik. Artık ikincisine de ne zaman geçerim bilemiyorum. Hala devam ediyor şeydeki, AVM'deki o kitap fuarı devam ediyor. Eğer bitirirsem belki fuarda devam ederse yine kitap alırız. Hatta o gün ayakkabıyı değiştirmeye gittiğimizde Kemal de baktı şöyle bir. O en son bir şeyden, Instagram sayfasından almıştı böyle setli halinde. Okuduğu kitapların çoğunu arkadaşlarına dağıttı arkadaşlar. Sonra buraya gelirken de zaten çoğu kitabı getirmedik. Yani neyse, kısacası kitabı bitirdik bugün. Gerçekten çok durağan bir gündü. Arkadaşlar bu üçüncü kahvem bu arada. Sabah kahvaltıdan sonra içtim. Öğlen kahvemi içtim. Bu da akşam kahvemiz. Dün ben sarmaları sardım. Sonra işte sararken de biz çok yedik Ceylin'le beraber. Ben lahanayı özellikle yapraktan ziyade lahanayı sararken de çok severim. <laughs> O sert kısımlarını o içle beraber yemeyi çok severim. Çokça yedik. Gerçekten. Sonra Ceylin dedi ki anne ben bundan da götürsem ya okula. Sonra hemen yaprağı önce sarmıştım zaten. Onu koydum. O pişti. Aslında ikisi de aynı zamanda pişti. Ama işte yaprağı daha önceden koymuştum. Sonra ben duşa girdim arkadaşlar. Saçımı falan kuruttum. Kurutana kadar enerjim de <laughs> gayet yerindeydi. Uykum da yoktu. Videoda yükleniyordu. Uzun video olduğu için biraz geç yükledi. Bizim yatak odasında da yüklerken sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Aslında internet çekiyor. Her yerde dolaşabiliyorsunuz. Gezinmede sıkıntı yok ama videoyu yüklerken orada bir yavaş yüklüyor. O yüzden böyle %50 falan olmuş. Dedim ki hiç götürmeyeyim oraya. Zaten yatsam da dön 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 uyuyamayacağım. Burada dedim durayım. Burada uzanayım. Videoda yüklesin dedim. O sırada da hala pişiyordu sarmalar arkadaşlar. <laughs> Sonra benim burada bir içim geçmiş. Yani öyle korktum ki tamamen kendiliğimden uyandım. Yani uyanmasam arkadaşlar, Kemal saat 2.30 gibi geldi. Neredeyse arada bir saat var. Kesinlikle o sarmalar yanardı o bir saatte. Birden gözümü açtım, ocağın altının yandığı aklıma geldi. Hemen gittim kapattım, suyunu falan çekmişti. Biraz daha da olsa yanarmıştı kesinlikle.
Öyle yani aslında hiç de uykum yoktu. Sizin yorumlarınıza da hatta çok geç döndüm ben. Saat 1'i geçiyordu herhalde sizin yorumlarınıza döndüm. O sırada bir uyku <laughs> bastırdı. Şöyle dedim yan bir döneyim. <laughs> O sırada içim geçmiş ama neyse ki zamanında uyandık. İşte böyle şeyler yapmamak lazım arkadaşlar. Aslında elime boyayı aldım. Benim evde boya varmış. Bu yatak odasındaki o çekmeceli dolabı boyadım ya ben. Ondan kalan boya varmış. Renkleri de benziyor. Birebir aynısı değil ama benziyor arkadaşlar. Dedim ki alayım elime şunu boyayayım bugün evdeyken hazır aradan çıksın ama bunun zımparalanması gerekiyor. Çünkü üzerine şey geçtim. Vernik geçtim. Verniğin üzerine boya tutar mı? Boyayan var mı bilmiyorum. Boya tutmaz diye biliyorum. Vernik olduğu için. Bunu bir zımparalamam lazım herhalde. Değil mi? Yani yapan varsa yoruma yazsın. Zımparalamadan tutmaz diye düşünüyorum. Aslında Aysun bu işleri çok iyi yapıyor. Kendi evinde de birçok şey boyamıştı. Olmazsa ona sorayım. Elimde boya var yani. O yeter. İki sehpa var zaten. Bundan iki tane. İkisini de boyayayım bir. Böyle çizik çizik durmasın. Bu aslında kahverengi. Bu benim ilk mobilyalarımdan. O kadar sağlamlar ki gerçekten arkadaşlar. İlk eskitme mobilyam var demiştim ya Ankara. Eskitme mobilya. Onlardan kalan iki sehpa, yan sehpalardı. Bir de bunun orta sehpası vardı. O orta sehpa Emine abla izliyor. Batman'da. Ben koltuk takımını değiştirince, satınca sehpa kaldı. Sehpayı satmamıştım herhalde bende kalsın diye. Ben koltuk takımını sattım yine böyle askeri personelin eşine. Sehpa kaldı. Sehpayı satmadım, vermemiştim. Odada oturma odam vardı o zaman işte. Oturma odamda kullanıyordum. Sonra ben o Edirne'de gördüğünüz koltuk takımlarını alınca onun sehpası vardı. İki sehpa gittim, hangi ev büyük olacak, oturma odasını belki iptal ederim diye. O sehpayı da Emine abla izliyor beni sağ olsun. Emine ablaya vermiştim. Bir orta sehpası da iki tane de böyle yan sehpaları vardı arkadaşlar. Bunlar kahverengiydi yani anlayacağınız. Böyle krema boyamıştım. Aslında beyaza da boyanılabilir ama şu an elimde krem var. Onu değerlendireyim. Neyse biliyorsanız yazın arkadaşlar. Bilmiyorsanız ben artık ben araştırayım veya Aysun'a soruyorum. O bayağı işin ehli bu konularda. Öyle arkadaşlarım, uzun da olsa kısa da olsa gece de çekseniz gündüz de çekseniz izleriz diyenleriniz var. <laughs> Teşekkür ederim valla. Sağ olun. Ben de mutlu oluyorum yorumlarınızı okuyunca. Ama bu videomuz da böyle normal klasik sürelerde oldu herhalde. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.